Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, bugün on sekiz bin kupa olacağım. Ee, Dynamike'la. Bilerek on sekiz bin olmadım. altı kupa kaldı. Bir de e, burada bir megam var. Onu açacağım. iki mega açacağım yani. Ee, neyse hemen başlayalım. Bu arada like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi e, şey olmasın diye, bir aksaklık olmasın diye ben şimdi kaybederim kaybederim falan eksi yerim. Hiç gerek yok. Pusacağım o yüzden. Gıcırtı gelebilirse kusura bakmayın, elim terliyor. Ekranda e, ses yapıyor. Şuraya pusacağım ben. Şu aksesuarları hep yanlış atıyorum ya. Şunu bir daha basıyorum. Şu Gale'ı donduralım. Yemedim. Yemedim. Şu an tehlikeli bir yerdeyim. Frank'e doğru yürüyebilirim. İşte bundan bahsediyorum. Ben kupayı toplayayım geleyim arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, tek maçta on iki yüküm şu an. Şunu basacağım. Adamın çıkmasını bekliyorum.
Ne oldu?
Boşa giderse gitsin ya. Zaten birinci belli derken. Hadi bakayım.
Arkadaşlar şu anda tipimi görmelisiniz. Hemen. Kupa yolundan bu on sekiz binim. Kupa yolundan mı Brawl Pass'ten mi açayım ilk?
Bence Brawl Pass'ten aç.
Tamam.
Kendi destekle.
altı.
Oldu.
Aksesuar ya da yıldız gücü. Bak ben diyeyim. Yes. Sonunda çıktı.
Daha çıkmaz abi öbürkünden bir şey.
Öbürkünü açıyorum. Sonunda Penny'nin yıldız gücü çıktı. Buradan da bir şey çıkarsa çok güzel olur.
Çok sevindim. Oldu.
altı.
Aksesuar çıkacak dedim.
Yes. Bu aksesuar çok güzel.
Uçan kaydı.
Seviyorum, tamam. Güzel güzel. Güzel güzel.
İkisinden de altı yazdı ya.
Aynen ya. Dur. Şunu seçeyim de.
Amacını ben biliyorum bunun arkadaşlar.
Ee, şu şöyle.
Amacı.
Şu karakterlerim yok.
Güzel bir hava.
Yok.
Evet Mustafa.
Bir de tamam. Güzel. Alev çıksaydı daha güzel olurdu ya.
Yok, bence bu daha iyi.
Ee, neyse arkadaşlar. Bu video böyle iki kere altı yaz yani. Bir like atın. Daha ne yapalım? Şimdi onu sabah atayım video dışı. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Oynuyor mu?
Hoşça kalın.
Bay bay.
Neslihan'la yeni seriye başlayacağız. Mükemmel Minecraft'ta.
Arkadaşlar. Ben yanlışlıkla şu şeye dokundum. Çıksana abi şuradan ben. Şu kulübe girsene. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın.
<laughs> Ya, Neslihan'ın kulübü. Başkanlığı bana verdi. Yani gelebilirsiniz. Neslihan'la yeni seriye başlayacağız. Dediğim gibi çok efsane olacak. Bir de modlu.
Evet.
Neyse.
Bay bay.
Bay bay.